Bunları yapabiliyorsa o bölgenin insanlarının da en azından o hayırlı işin devamı için, yaşaması için, bakın bence ben özellikle burasında duyuruyorum. Oradaki antrenör yaşasın, orada çalışan yaşasın, sporcu yaşasın, spor yaşasın. Yaşaması için en azından asgari müştereklerde herkes buluşabilir ve oradaki insanlar mutlaka katkılar sunabilir. Bütün bunlarla ilgili daha çok konuşacağız, daha çok zamanımız olacak. Bu arada zaman su gibi geçiyor, bir saat olmuş. Evet. <laughs> Bir saat program yapacağız dedik, bir saat olmuş, daha hiçbir şey konuşamadık.
<laughs> İstersen çocuklara dönelim.
Sadece fragman gibi geçti.
Çünkü çocukların şimdi yarınla ilgili, önümüzdeki günlerle ilgili planları nedir, hedefleri nedir? Şöyle iki tane aslanımız var burada.
Hocam sen ikisinin de hocasısın.
Evet, mesela neler düşünüyorlar? Şimdi ben hoca olarak sormayayım. Sen programcı olarak sor. Bir radyo programındalar şu an.
Ama birinin babası birinin amcasıyım şimdi. Zor durumda bıraktın beni.
Olsun.
<laughs>
Mesela planları nedir? Merak ediyorum.
Evet, evet.
Ege Berk'in gelecekle ilgili düşünceleri nedir? Hedefi nedir?
Mutlaka vardır. Ama önce şunu soralım. İkinize de soruyorum.
Furkan'ın da.
Sırayla cevap verin. Plan yapmaya başladınız mı? Sadece spor mu yapıyorsunuz?
Hayır.
İkiniz, ben Ege Berk başlasak.
Şöyle söyleyelim. Hayalleriniz var mı çocuklar?
Hayallerim tabii ki de var. Hani büyük takımlardaki Tolga abim gibi Beşiktaş'ta ben de Beşiktaş'ın kalesini korumak istiyorum. Gerçekten.
Sadece Beşiktaş mı? Yoksa ilerisi var mı? Beşiktaş'ın ilerisi.
Beşiktaş'tan tabii ki de bir tek Beşiktaş değil, Beşiktaş'tan daha büyük takımların kalesini de korumak istiyorum.
Eyvah.
Hayır, Avrupa'da
<laughs>
Daha iyi olur.
demek istedi.
Avrupa'da.
Avrupa'da. Değil mi?
Avrupa'da demek istedi.
Avrupa'da.
Beşiktaş'tan büyük takım
Tamam.
Evet, evet.
var lan.
<laughs> Sevgili Furkan, senin hayallerin ne?
Peki bir şey daha soracağım. Senin idolün sadece Tolga mı?
Tabii Ege Berk'e mi?
Yoksa ben şu kaleci gibi olacağım dediğin bir kaleci var mı?
Neuer.
Nuri.
Neuer.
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 Bayern Münih.
Ha, Neuer. Bayern Münih'in kalecisi. <laughs> Tamam. Peki Ahmet Furkan, sen idolün var mı? Önce buradan başlayalım. Yani şunun gibi olmak istiyorum dediğin bir futbolcu var mı?
Stil yaratacağım diyorsun ya. <laughs> Oo.
Ama sen de çok babamsın.
Babam mı çalıştırdı yoksa bunu?
<laughs>
Ben üç büyükler ya da Spor Toto'da başka takımlarda oynamak isterim. Biraz daha orada oynarsam, biraz daha zorlarsam Avrupa takımlarında da oynayabilirim. Ama benim elimde bir şey bu. Ben istersem yaparım.
Yani çok çalışırsan olur. Aferin. Bu bilinçle çalışmak yeterli zaten.
İnşallah olur.
Ama yani ben küçükken Rıdvan olacağım derdim. Hiç olamadım ama <laughs> derdim.
Ben bir şey söyleyeyim sana. Ben stil olarak Ahmet Furkan'ı biraz bizim Semih Şentürk'e benzetiyorum.
<laughs>
Biraz onun özellikleri var gibi geliyor bana. Haksız mı Feyyaz Hocam? Biraz sanki anımsatıyor gibi böyle özellikle sırtı dönük oyunlarda.
Kaan hocam, Ozan bir gün bana dedi ki ya dedi senin oğlan her hafta gol atıyor ama ben nasıl atıyor anlamadım.
Gol kısmını kenara bırakırsak <laughs>
O ilk başladığı haftalarda aynı Semih gibi dedi.
yani olmayacak yerlerden çıkıyor, olmayacak
<laughs>
Gol atsın da hocam.
vuruş. <laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Hatta bizim Brate sayfamızda bir videosu var. Ahmet Furkan, Kaan Veli ve Ahmet Emre'nin üçünün böyle organize ettiği bir gol var antrenmandan.
Hı.
Yani onu izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız yani.
Golü kokluyor yani.
Evet, öyle bir şey var. Öyle bir özelliği var.
Ama Türkiye'de en iyi dersem Tanju Çolak'tı. Doğru zaman doğru yer.
Yani geçmişten gelen Tanju.
Evet Tanju.
Efsanesi hala var.
Evet, evet. Sevgili hocalarım, eksik kalan, atladığımız, söyleyemediğimiz eğer bir şeyler var ise ya da şuna da değinmek istiyoruz dediğiniz bir şeyler var ise.
Yani ben sadece buradan Kaan'ın da babası Şefik abiye çok teşekkür ediyorum bize bu
Evet.
Bu arada
fırsatı sunduğu için.
Abimiz Şefik Yılmaz, sevgili başkanımız.
Şefik abi bizi dinliyorsa buradan selamlar söyleyelim sevgili başkanımıza.
Bu arada Şefik abi deyip duruyoruz. Şefik abi kim diye merak edecekler. Şefik Yılmaz, sevgili Şefik Yılmaz, Çamlı Spor Kulübümüzün başkanı.
Çamdibi Spor Kulübümüzün başkanı. Evet.
Evet.
Ama Çamdibi Spor bir aile olduğu için farkındaysanız hep böyle hocam, abim gibi.
Aynen.
Evet.
Yani bizde o bütünlük, birlik, beraberlik olduğu için hani başkan, bizde mesela herkese başkan diyoruz.
Evet.
<laughs> Evet.
Başkan yani
Özellikle Feyyaz Hocam <laughs> başkanlarını çok
<laughs> onun Recai Başkanı var.
Bu ara, evet, bu ara programımıza katılamayan bizim diğer aslanlar var. Onlara da selam gönderelim. İşte Ege Berk burada, Ahmet Furkan burada ama Ahmet Emre, Yasin, Ege, ondan sonra.
Çok tehlikeli bir kulvardasın şu anda.
Tabii tabii hepsini.
Bir çocuğun ismini unutursan ne olur? Hadi say.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Devam et.
Yo, hepsini sayarım.
Devam et.
Bekliyoruz hocam.
Ben
Bende sıkıntı.
<laughs>
girmedim o topa çünkü birinin ismini unutursam ayıp olacaktı.
Bende sıkıntı yok. Yok yok. Ege Berk olsun, Ahmet Furkan olsun,
<laughs>
Tam onlar burada.
Ahmet Emre olsun, Yasin, Ege Şenkuş, Eren, bizim Eren'imiz var. Ondan sonra Ayberk'imiz var. Kaan Veli'miz var, Buğra'mız var.
Buğra'mız var.
Atakan var.
İrfan, Atakan,
Ayberk.
Aytaç.
Özcan.
Ayberk saydık. Alici Özcan'ımız var.
Özcan.
Aytaç var.
Aytaç'ımız var. Yani hepsine selamlar olsun.
Onur Çamcı var.
Onur Çamcı var. Evet, sağ ol hocam desteklerin için.
<laughs>
<laughs> Hepsine selamlar olsun.
Evet.
Ya hepsini çok seviyoruz biz.
Evet.
Hepsi bizim için ayrı bir değer.
Bu arada bizi dinleyen
Yiğit.
Yiğit
Yiğit'i
Evet, Yiğit'i de unutmayalım.
var hocam.
<laughs>
Yiğit aramıza yeni katıldı. Yiğit'imiz, Yiğidomuz.
Çamdibi Spor ailesinden bizleri dinleyen arkadaşlarımız da var imiş. Onlara da buradan selamlar olsun. Bu arada Bir yarım saat önce bir müzik arası verirken beni aradılar. Neden telefonla ulaşamıyoruz? İşte telefonunuz şey. Biz o arada telefonu meşgule almıştık. Çünkü zaman çok dardı. Konuk alacak olsaydık telefonla yani bu zamanı kullanamayacaktık. Ama ilerleyen zamanlarda elbette amatörün sesi olacağız. Spor konuşacağız. Siz gibi değerli hocalarım Kaan Hocam, Feyyaz Hocam çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ve Ozan Hocam da burada.
Hayırlı olsun yeni programda bu arada.
Teşekkür ederim, sağ olun. Böyle sevgili sporcular, Ahmet Furkan sporcu kardeşlerim diyecektim ama bir anda <laughs>
De bir şey
Sporcu oldum.
seni gördüm.
olmaz. <laughs>
Yani evet, böyle sizleri aramızda görünce konuşacak çok şey olur. O yüzden bağlantı alamadık. Artık bir dahaki sefere diyelim. Kısmetse ileride tekrar ağırlamak isterim sizleri.
Her zaman.
Daha çok şu anda Altınordu 12 Cup'ı konuştuk. Balkan Cup'ı konuştuk. Minik kramponları konuşamadık daha doğrusu. İstanbul'a gideceksiniz üç büyüklerle, onları konuştuk. Çamdibi Spor'dan biraz bahsettik ama işin doğrusu minik kramponlar organizasyonunu ayrıca bir konuşmak lazım.
Evet.
Ya da amatörün sesi olacaksak eğer amatör kulüplerin sorunlarıyla ilgili ayrıca bir konuşmak lazım. Veya muhataplarıyla ilgili yapabileceğimiz bağlantıları yapıp birebir bir dinlemek lazım.
Özellikle bizim o konuda çok büyük sıkıntımız var aslında. Yani ufak ben şöyle bahsedeyim. Daha sonra sizler de ilgilenirseniz bizim biliyorsunuz siz de gelip gidiyorsunuz her akşam sahamız var.
Evet, doğru.
Toprak bir sahamız var. Yıllardır toprak saha olarak devam ediyor. Bir sorunu var onun. İşte kamulaştırılıyor diye bir efsane var. Ben çocuktum. Bu saha çim olacak, kamulaştırılıyor dediler. Ben büyüdüm. 24 yaşına geldim. Hala saha kamulaştırılıyor. Büyük şehirden yapılıyor deniyor.
Desene sizin saha kurt adam.
<laughs> Aynen öyle. Yaşlanmıyor, devam ediyor. Ha, biz bunun gerçeğini bize hiç gelip bir yetkili büyük şehirden bize hiç kimse hani açıklamadı, ne bileyim bir bilgi vermedi. Öyle devam ediyor. Yani orası çocukların yıllardır özgür olarak spor yapabildiği tek saha. Yani diğer sahalara giremezler. Bizde uçurtma uçuran var antrenman esnasında. O bölgenin tüm çocuklarının buluştuğu tek yer. Hani biraz daha destek olsalar, onun yanında elektrik faturamız var mesela. Elektrik TEDAŞ'ta normalde hani bütün spor alanlarının elektrik faturasını belediye öder. Biz sadece bizimkini ödüyoruz. Her ay 1000 lira kulübün gideri var elektrikten. Bizim hiçbir gelirimiz yok.
Bize her seçimden önce gelip bir vaatte bulunuluyor ama daha sonradan biz onu pek
Evet. Kendimiz ödüyoruz. Sorun yok. Onun için kimseden bir şey istemiyoruz ama hani kulüp bu yani orada elektriği biz kullanmıyoruz. Orada gelen sporcular kullanıyor. İnanın hani bu yıl hocam biliyor.
Hı hı.
Bir ay önce yani öyle bir konuştuk ki ödeyemez duruma geldik. Kulübe geldiler.
Son anda yine sağ olsun sağdan soldan destekler, velilerimizin bize yardımıyla elektrik faturası ödendi.
Bir de sadece
Hani belediye bu konuda bize destek çıkarsa çok seviniriz. Yetkili kişiler
bizim sıkıntımız sadece ışıklandırma da değil. Saha toprak olduğu için bir de sahayı sulamak zorunda kalıyoruz. O da bir ekstra elektriğe giriyor dalgıç pompa çalıştığı için.
suya giriyor.
Böyle bir
Evet. Bütün bunlarla ilgili ayrıca bir program yapmak gerekecek.
Ayrıca bir program yapmak gerek.
Evet.
Evet gerek.
Gerekecek Ozan Hocam. Ayrıca ama sevgili büyüklerimiz de eminim ki onlar da duyarlı olacaklardır.
İnşallah.
Onlarla da konuşmak gerekir yani. Eğer katkı noktasında ben şuna inanıyorum. Hani büyüklerimizin karar merciindeki büyüklerimiz noktalar varsa sunacaklardır diye düşünüyorum. Ama bir iletişim sorunu olmuş olabilir. Mesela diyorsunuz ki hiç görüşemedik, muhatap dahi bulamadık.
Evet.
Belki o iletişim sorununu aşarsak bugün Çamdibi Spor, yarın başka spor kulübü. Herkesle ilgili bu konuları dile getirmekten tabii keyif alacağız. İnşallah çözüm noktasında da katkımız olursa ne mutlu bize. Sevgili Feyyaz Hocam, çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
biz teşekkür ederiz konuk ettiğiniz için.
Geldiniz, bir saatinizi bizimle geçirdiniz. Sevgili Egeberk, teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ederim beni buraya çağırdığınız için.
İstanbul'da da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Beşiktaş'ın kalesindesin değil mi?
İlk defa Egeberk'le rakip olacağız galiba.
Yok.
Daha önce olmuş muyduk rakip?
Rakip şeyde olur.
Yok, rakip karşılıklı oynayacağız.
Minik kramponlarda ben karma takım çıkardığımızda geçen yıl Beşiktaş'ta oynadı Ege. Bizim sahada.
Hayır hocam. Orada Mehmet oynamıştı.
Oynamadın mı?
Karma takımda ben oynamıştım.
Doğru, sen karma takımların bu yıl rakip olacağız gibi gözüküyor oraya gittiğimizde.
Evet yani bir de hani karmayı bir kenara bırak. Çamdibispor'a karşı ilk defa ilk maçını oynayacak. Sözleşme şart koymadınız mı Egeberk bize karşı oynayamaz diye? <laughs> Genelde yaparlar onu.
Unutmuşuz.
Şeyim vardı.
<laughs>
Neydi o? De Gea mıydı? Chelsea'nin kalecisi var ya, Atletika
Courtois,
Kurta.
Doğa.
Kurtağ'da vardı öyle bir şey.
Chelsea.
<laughs> Egeberk, Beşiktaş'ın kalesini koruyacaksın. Hani olur da maç esnasında Ahmet Furkan'la karşılaşırsan <laughs> karşılaşırsın yani.
<laughs> Tanırsın bak yanında falan. <laughs>
<laughs> Ahmet Furkan, sen de İstanbul'a gideceksin. İnşallah güzel maçlar çıkarırsın.
İnşallah.
Çok hırslı olma. Spor ahlakıyla yetiş. Yani sporcu olmaya çalış, disiplinli olmaya çalış ama elinden geleni de yap. Gerçi konuşmalarından öyle bir havam var.
Bu arada pardon, devam ediyormuş. Ahmet Furkan, ayaklarına sağlık. İlk kez oğlumu bir programıma konuk ettim. Hoş, güzel de oldu yani.
Ya beni çağırdığınız için ben teşekkür ederim.
Peki Ahmet Furkan, ben bir şey sorabilir miyim?
Babacığım sizi bizi konuşmasak.
Bir şey soracağım.
<laughs> Çıkınca lütfen çıkınca baba.
Ben bir şey soracağım. Ahmet Furkan, senin velinin spora bakışı nasıl?
<laughs>
Mutlu musun? Destekliyor mu seni? Ailenin desteği var mı yok mu?
Hocam destekliyor. Yani ailem de babam da yani herkes destekliyor. Ben de bundan mutlu oluyorum.
Yani güzel. Güzel cevap.
Babası sporcu zaten.
<laughs>
Kulvar sporcusu. Onun için destekler tabii ki çocuğunu. Kaan Hocam çok keyifli bir sohbetti. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz bizi burada hani kendimizi ifade etmemiz için çağırdığınız için. İnşallah biz de bazı şeyleri iyi anlatabildik burada herkese. Ben en son çok ufak bir şey söyleyeceğim. Burada bir sürü şey konuştuk sporcularla ilgili. Hani sporcu ahlakıdır, skor değil spor olduğunu. İnşallah bizim velilerimiz de bizi dinlemiştir.
Dinleyenler var.
İnşallah daha
Var var.
Bizzat bir tanesini tanıyorum.
dikkatli. Bir tanesi yanımızda.
<laughs>
<laughs> Videoyu da çektik izletmek, dinletmek için. İnşallah onlar da dinler. Çünkü fazla beklenti de iyi değildir.
Ya aşırı şartlanma, fazla beklenti, çocuğun üzerine gereksiz bir yük bindirmekten
Aynen çocuklar için de hayal kırıklığı olabilir.
Ya zaten büyük çöküşlerin başlangıcı büyük beklentilerdir.
başka bir şey değildir.
Beklentiyi küçük tutalım. Gelirse daha çok seviniriz.
Yani. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz. İyi ki bugün burada bu programı yaptık. Sevgili dinleyenler, 92.2 KRT FM stüdyolarından bugünlük bu kadar. İddialı Spor programı bundan böyle hafta sonları sizlerle birlikte olacak. İddia ile ilgili paylaşımlarımız olacak. Hatta bağlantılar alacağız. İzmir Sporu ile ilgili konuşacağız. KRT FM'de artık İzmir'deki sporcunun ve spor kulüplerinin sesi daha fazla duyulacak. Ben Mikail Karadaş, sevgili arkadaşım Ozan Hocam esasında hem sporun bir tarafı hem radyonun bir tarafı. Sevgili Ozan Hocam'la birlikte buradan sesimizi duyurmaya çalıştık. Bir sonraki programda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.